Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere hile gibi oynayacağım. Göreceksiniz yani.
Aynen aynen.
Giriş bir değişik oldu ama neyse, sıkıntı yok. Bugün hile gibi oynayacağız. Hiç yani hasar almadan adamları öpeceğiz yani. Hiç ölmeden. Bak şöyle osuracaksın. Bak gördün mü? Direkt düştü mesela. Bak öldü. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen kırıyorum. Bak mesela şöyle önüne bloğu diziyorsun. Bak gördün mü taktiği? Bak şöyle biraz daha dizeceksin. Bak dokunamıyor. Top oldu. Bak gördün mü? Böyle öldüreceksin sonra.
Nice.
Arkadaşlar şu anki peki soracaklar için 1K pekimiz son olarak bu şekilde. Artık bir şeyini değiştirmeyeceğim. Bu şekilde oldu. Başka bir şeyini değiştirmeyeceğim. 1K olduğumuzda bu peki yayınlayacağım da yeter yeter yeter.
Uyuz oldum. Aga leş gibi uyuz oldum.
Hileyi gördünüz mü yalnız? Nasıl yaptım yolu? Hile yani hile. Geç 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 geç. Devam edelim. Bu videoda kaç like gelsin? Atın ya gönlünüzden ne kopuyorsa. Her izleyen like atsa zaten bir 300 falan izleniyor en az. 300 like çok iyi, nice nice. De bu gri her şeyi topladı. Bizim için sıkıntı olacak biraz. Kıracağım seni. Seni kırdım hocam. Neyse kırdım seni en azından. Bize zorluk çıkarmayacaksın sen. Kılıç da mı aldı? Al bakayım onu sen. Böyle savururlar. Şöyle bir tepesine çıkmak istiyorum arkadaşın. Ananı kaç kaç kaç. Mouse bozuk yani. Orada gördüğünüz gibi blok koymadı. O yüzden bir sıkıntı yaşadık orada. Geç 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 geç. Bu ne yapıyor anlamadım. Ne yaptığını. Gideceksin bana mı gideceksin? Ay benim yolum vardı ya. Mal ya. Kolsuz yemin ediyorum. Ya yeter ya. Öl. Hadi yürü. Allah Allah ne uğraştırıyorsun, öleceksin işte. Ya kanka sen de bir yürü git ya. Gücüne bak öyle gel. Salak ya. <laughs> Mal yemin ediyorum mal ya. Düşüşü gördünüz mü adamı? Yemin ediyorum var ya şu oyunculuğa ayar oluyorum. O kadar güçlü gidiyor tek bloğa düşüyor ya. Bay bay.
Ha, alev topu atmayacaksın sanki. Bak ben de yedim bak. Ya gel adam gibi ya. Ya salak işte ya. Mal, yemin ediyorum. Bu kadar korkak oynama şu oyunu ya. Öleceğini hissediyorsan da alma. Artistlikle taslama bana. Deminki kanseri gördünüz. Full ona target yapacağım. O görecek şimdi gününü. Yana hemen eleyim. Direkt ona target yapacağım. Öyle kapatacağım videoyu. Kanser oğlu kanser ya. Yemin ediyorum var ya, şu oyunculara çok pis ayar oluyorum. Hemen ona rushlayacağım şunu eleyip. Bu kadar kanser olamaz bir insan. Kaç tane alev topu aldın? Allahsız ya. Kanka sen de zorlama hadi. Yürü git. Bir gap yiyeyim, geleceğim hemen. Tamam, çok dokunamadı. Elendi mi? Yok. Turuncu takım. Aga be, elendi. Elendim. Gerizekalı elendi ya. Noob ya. Anca alev topuyla alabilirdi zaten arkadaşlar. Başka bir şekilde alma şeyi yok yani. Başka bir şekilde alamazdı beni. Aga bak, sizi hiç bekletmeden. Lan gri oyundan çıktı ya. Yoksa yatağı mı kırıktı tam bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun kanka? Allah Allah. Hepsi ayrı bir şey ya. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar oldu. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.